Bülent parayı götürüyor. YouTube'da 1 milyon mu oldu?
2.400.000.
Oh maşallah, görüyor musun?
Görüntüleme. Yani 2.400.000 oldu.
Oh maşallah.
Bülent parayı götürmüyor. Bülent o para kısmını açmadı bile yani.
Ha.
Açmadım bile ben. Dur şöyle.
Ya açmadın mı?
Açmadım tabii.
Yapma ya.
İzlediğinizde görmüyor musun? Reklam yok, bir şey yok. Ben sevmem öyle yani.
İyi hadi bakalım. Kim kazanıyor bu parayı?
Nereden? İstanbul'dan geldin değil mi abi?
İzmir'den.
İzmir'den geldiniz. Evet, İzmir'den.
İzmir. Orijinal İzmirliyiz biz.
Orijinal İzmirli.
Aynen, doğma büyüme.
Ne güzel.
60 yıllık.
Yaşın 60 mı abi?
Fark etmez abi bizim için, fark etmez.
Fark etmez diyorsun yani. <laughs> Ali abi buradan sana da selam gönderelim bari.
Aynen, Ali abime gönderir.
Fark etmez Ali abi.
<laughs>
En kısa zamanda bekliyorum buraya.
Fark etmez ya.
Ali abi de işlerden dolayı kafası çok doluydu yani. O yüzden iyi, kafayı boşalttı gitti.
Aynen. Rahatlamıştır Ali abi. Biz de verdikçe rahatlıyoruz zaten.
Birkaç gün buradasın sen herhalde.
Biz pazartesi geldik, cuma döneceğiz. Yarın akşam döneceğiz.
Ha, yarın dönüyorsun.
Yarın döneceğiz.
Nasıl geçti bari?
Güzel.
Zarar falan yok.
Ya olmaz mı zarar ya?
Ha.
Ya
Diyorsun hamama girip de terlemeden çıkmak olmaz.
Bülent burada var ya, zarar etmedim diyene ben inanmam ya.
He?
Zarar etmedim diyene inanmam ben diyorum.
Yok yok, var ya abi.
Ya var, bir sefer kazanır, öbür sefer gene gider.
Yok, gitmedim. Oo, bak bu iyi oldu.
Allah Allah, para da veriyor bu ya.
Emin misin?
Dönüş şeyleri var ya. Senin için geldik biz de buraya. Herkes klasik laf olsun.
Klasik laf.
Ha.
Ama klasik de doğru yani. Herkes doğruyu söylüyor yani.
Evet ama doğru be. Benim eşim pek şey değil, taraftar değil de ben gelelim dedim ya. Bir yerde telefonunu bırakmışsın.
İyi yaptın abi, sağ olasın ya.
Oradan şey yaptık. Aldım WhatsApp'ta kayıtlı.
Bir şeye ihtiyacınız olursa aramanız yeterli zaten abi.
Vallahi
Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışırım.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Yok, 2 ayda bir gelmeye başladı artık.
İşte ona göre ne kadar az zararlı giderseniz o kadar iyi.
<laughs>
Bilet fiyatları da düşmüş zaten herhalde gördüğüm kadarıyla biraz.
Öyle mi?
Öyle mi?
Yani ben öyle gördüm ya.
Yok abi nereye git?
İstanbul'dan şimdi bir uçak baktım ben 22'sine 750 liraya düşmüş yani.
Öyleyse güzel.
Yani imkansızdı bu rakamlar.
O rakamlar olması lazım. Ondan fazla olmaması lazım yani. Çok çok.
Ya yazık günah vallahi ya.
Tabii canım ya.
O kadar pandemiden çıktık. Biletlerin ucuzlaması gerekirken inanılmaz rakamlardı.
Evet. Ben neyi gördüm biliyor musun? İzmir'den gelenler, ben yıllardan beri geliyorum. Tanıdıklar var. Lofta falan kalan insanlar şimdi bilmem ne palaslarda falan kalıyorlar adamlar. Ne yapsınlar?
Alper burada mı kalıyordu yoksa?
Alper buraya geliyordu. Bu ne ya?
Bu da ekran iyi parlıyor arka tarafta yani.
Kazandırıyor. Gene para.
Kazandırıyoruz tabii.
Tabii canım.
Sen bizde kaybetmemişsindir sana söyleyeyim abi.
Abicim ben nerede kazanıyorsam orası benim için kral.
Tamam, burada zararın var mı?
Şu anda yok. 400 koyduk 700 değil.
İyi tamam, burası kral o zaman abi.
Hanımınki gidiyor, benimki geliyor.
O zaman o 300 lirayı yiyene kadar Viva'yı biraz daha övelim. <laughs>
Ha, doğru. Herkes
Ama gel, salon nasıl abi? Son halini beğendin mi?
güzel. Ben baya baya bir zamandan beri gelmiyorum buraya.
Değil mi? Evet, çoğu yerden iyi oldu ya.
Eskiden kaldım kaldım otelde de kaldım ya.
Düşün, havalandırma sistemi dahil her şey değişti abi.
Evet. Yok, makinelerin ayarları falan da iyi yani.
Onu da değiştirdik. Açtık makineyi sonuna kadar.
Mesela bu tip makineler, aynı tip makineler başka yerde adam 4 liradan aşağı başlamıyor mesela. Bilmiyorum, bakıyorum oyunlar vermiyor yani. İyi yani, bu güzel.
Makineler aynı aslında. Bütün adadaki bütün makineler aynı. Ya üretici firma bunlara dokundurtmaz zaten.
Abi tamam Gülen.
Siz şey diyorsunuz da bak dinle.
He.
Bak senle ben kendi aramızda konuşuyoruz. Kimse duymuyor bizi.
He tamam. Tamam.
Makineleri yapan firma kendi makinelerine müdahale ettirir mi? Yani müdahale ederse o eskiden de onlar. Zaten makineleri satamazlar yani. O yüzden yani o yüzdelerle oynama oynama öyle bir şey yok. Tamamen şansına göre.
Benim şahsi fikrim şu. Bunlar abicim, bu makineler eskiden %40 falan veriyormuş şey. Hediye işte dağıtıyordu para. Şimdi düşmüş %20'ye mesela. O da tatmin etmiyor işte insanları.
Ya Allah aşkına kim söylüyor onları ya?
Ne bileyim işte herkes söylüyor.
İşte yani öyle bir şey yok yani %40, %60. Öyle bir şey yok. Düşürme ihtimalleri yok. Neyse.
Evet.
Şansınız bol olsun. Ben burada kesiyorum.
İyi hadi sağ olasın.
Hazır kârdayken şimdi ben onu bitirmeyeyim.
Aynen.
Biraz önce bir müşterimizi zaten sıfıra indirdim.
Yoksa hadi ya.
Kapattık öyle. <laughs> Yani sen böyleyken ben yayını keseyim. Şansın bol olsun.
Pırıl.
Görüşmek üzere abi.
Eyvallah hadi görüşürüz sağ olasın.